Değerli mükellefler, meslek odaları olarak üyelerimize ait defter beyan sistemi başvurumuzu nasıl yapacağımızı şimdi sizlere aktaracağız. Başvurusunu yapacağımız üyemiz ile meslek odası olarak aracılık ve sorumluluk sözleşmesini mutlak surette daha önceden yapmış olmamız gerekmektedir. Bir ikinci dikkat etmemiz gereken husus, başvuru yapacağımız üyelerimizin sayısını dikkate alalım. Son güne başvurularımızı bırakmayalım. Çünkü her mükellef için ayrı ayrı başvuru yapmak zorundayız. Şimdi başvuru yap butonuna tıklayarak başvurumuza başlayalım. Odamızın kullanıcı kodu ve şifresini bu alana girelim. Giriş yap diyoruz. Başvuru yapacağımız üyemizin TC kimlik veyahut vergi kimlik numarasını bu alana giriyoruz. Mükellef bilgisini getir tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi sicilden mükellefimiz ile ilgili bilgiler karşımıza geldi. Defter beyan sistemi başvuru dilekçemizi dikkatli bir şekilde kontrol ediyoruz. Mükellefiyet türü olarak sadece basit usul tıklanmış durumda. Serbest meslek ve işletmeyi işaretleyemiyoruz. Meslek odası bilgilerimizi kontrol ediyoruz. Mükellefimiz ile yapmış olduğumuz aracılık ve sorumluluk sözleşmesine ait tarih ve numarasını burada görüyoruz. Defter beyan sistemi kullanım koşullarını dikkatlice okuyoruz. En alta geldiğimizde defter beyan sistemi kullanım koşullarını okudum, kabul ediyorum kutucuğunu tıklıyoruz. Ön izleme tuşuna basıyoruz. Başvuru ön izleme ekranı önümüze gelmiştir. Bunu tekrar son bir kez kontrol ediyoruz. Yine en altta başvur butonuna tıklayarak başvurumuzu tamamlıyoruz. Aynı şekilde yazdır tuşuna basarak ilgili başvuruyu print edebilir ya da bilgisayarımıza indirebiliriz. Başvurumuzu tıkladığımızda başvurumuz gerçekleşmiş oluyor. Bizleri dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder, sağlıklı, mutlu ve bol kazançlı bir gün dileriz.